Yani bizlere. Ondan da yani bir saygı kazandı şeyimiz var.
Ama ama o ama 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 çok güzel gidiyorduk ama. Ama aşkım neden öyle yaptın ya? Ay.
Vallahi. <laughs>
Zaten gözüm orada, Orhan Bey'e bakamadım. <laughs> Böyle yatacaksa tamam. Bana gelmeyecekse tamam.
Öğleden sonra
Ama ama ama. Ama orada çıkacak mı? Ne yapalım? Devam edelim. Çıksın yazık. Ama o bana değerse şimdi ben kabarırım.
su dökün.
Aşkım ya.
Al al gitti.
<laughs> Sen iste. Sen kaşındın. Sivas ellerinde sazım çalınır. <laughs> Ya nerede kaldım? Beni benden aldı ya. Nerede kaldım? Şimdi unuttum işte köpek yüzünden.
<laughs>
Of. Siz <laughs> ne konuşalım başka, köpek beni mahvetti. <laughs> İki dakika baksam olur mu?
Sinek de konmaya başladı.
Deniz. Tamam.
Hoş bulduk, hoş bulduk.